Arkadaşlar bu tip sorular var. A artı B 7, A çarpı B 10 ise A kare artı B kare nedir? Şimdi ne yapacağız burada? Ne diyeceğiz? Öncelikle bu bir tam kare ifadenin aslında açılmış halinin parçalarıdır. Neydi tam kare? A artı B'nin karesi. A kare var mıydı? Çarpımdan iki katı vardı. 2AB. Bir de ne vardı? B kare. Şu ikisinin yerini değiştirsenize. Ne elde ettim? A kare artı B kare artı 2AB. Sonuçta toplama işleminde yer değiştirebilirim değil mi? Evet. Şimdi bu eşittir. Şurayı kaldır bir. Bu eşittir bu. Anlaşıldı mı? Hatta şuraya yazalım. A artı B'nin karesi. Tamam, bu eşittir bu. Problem yok. Tam kare açılımı bu şekilde söyleyebiliriz. Yani sondaki ikisinin yer değiştirdiğini düşünün. Burada arkadaşlar bakın. Burada ne var? A artı B. Burada kareler toplamı. Burada da çarpım. Bakın bize verilen 1, 2, 3 bilginin 3'ü de bu denklemde var. Dolayısıyla bu tip sorular arkadaşlar biz bu denklem üzerinden çözeceğiz. Yani direkt yerine yerleştireceğiz. A artı B 7 mi? Diyeceksin ki A artı B 7. 7'nin karesi eşittir. Tamam mı? Ne verdiyse yerine koy. A çarpı B'yi 10 verdi. Burası 10. Yanında 2 var, çarpı 2 yani 2 katı. Onun 2 katı ne yapar? 20. Değil mi? Artı ne? Benden burayı istiyor. 7'nin karesine 49. 49'u 20 ile kimi toplayarak elde ederim? 29'u. Cevabımız 29. Bu kadar.